Teşekkür ederim Sayın Başkan. yedi Ekim iki bin on beş tarihinde Profesör Doktor Aziz Sancar, hücrelerin hasar gören D N A'ları nasıl onardığını ve genetik bilgisini koruduğunu haritalandıran araştırmaları ki kendisinin ifadesiyle D N A'nın Piri Reis haritasını yapması vesilesiyle Nobel Kimya Ödülünü alarak ülkemizi sevindirmişti. Aziz Sancar, milli ve manevi değerler ile bilimselliğin ne kadar uyum içerisinde olduğunun en güzel örneklerinden birisidir. Aziz Sancar, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün hayatta en hakiki mürşit ilimdir, fendir sözünü şiar edinmiş münevver bir şahsiyettir. Aziz Hoca çalışmalarıyla, açıklamalarıyla, örnek şahsiyetiyle Türk gençlerine ve bilim insanlarına bir rol model olmuştur. Mardin'in Savur, Savur ilçesinden çıkarak yokluk ve imkansızlıklar içerisinde milli şuurunu hiç kaybetmeden bilim dünyasına adını altın harflerle yazdırmıştır. Aziz Sancar, yerli, milli ve evrensel olmanın ete kemiğe bürünmüş halidir. Hedefleri uğruna yılmadan, yorulmadan çalışan bir e, beyin olan Aziz Sancar'a bu gururu bizlere yaşattığı için bir kez daha teşekkürlerimizi, şükranlarımızı sunuyoruz. Sayın Başkan, yedi Ekim ülkücü hareket için önemli tarihlerden birisidir.
yedi Ekim bin dokuz yüz seksen.
yedi Ekim bin dokuz yüz seksende ülkücü Mustafa Pehlivanoğlu on iki Eylül mahkemelerinin hukuksuz ve yanlış kararıyla idam edilerek şehit olmuştur. Mustafa Pehlivanoğlu alnı açık, başı dik, mazlum, fedakar ve cefakar ülkü neferlerimizden biriydi. İdam sehpası,
Açalım mikrofonu.
İdam sehpasına yürürken dahi duruşunu ve cesaret yüklü vakur tavrını bozmadı. Bu vesileyle başta Mustafa Pehlivanoğlu olmak üzere vatanımızın varlığı, milletimizin birliği, devletin bağımsızlığı ve şanlı bayrağımızın dalgalanması uğruna hayatlarını feda etmiş olan ülküdaşlarımızı ve tüm aziz şehitlerimizi rahmet, minnet ve şükranla anıyorum. Ve e, sözlerime şehidimiz Mustafa Pehlivanoğlu'nun ailesine yazdığı son mektuptan şu ifadeleri alıntılayarak son veriyorum. Sevgili anneciğim ve babacığım, sizler beni bu yaşa kadar büyüttünüz ve yetiştirdiniz. Ben sizlerin bir evladınız olarak bugüne kadar Cenab-ı Hakk'ın ve onun Resulü'nün, Yüce Peygamberimizin yolundan ayrılmadım.
Alın yazımız böyle yazılmış. Kader neyse onu çekeceğiz. Eğer benim günahım varsa Cenab-ı Allah'ın huzurunda çekmeye hazırım. Yok, bir yanlışlık sonucu ölümüme karar verenler, idam edenler Allah'tan bulsunlar. Şunu hiçbir zaman unutmasınlar ki Mustafa'lar ölür, Allah davası ölmez, milliyetçilik yaşar.
Açalım mikrofonu.
Kellemi verdiğim bu yolun zaferi yakındır. Zafer her zaman Allah'a inananlarındır. Teşekkür ederim Sayın Başkan.